Sevgili dostlar, aranızda olamadım. Hepimizin başı sağ olsun. Mehmet Ulay abim için birkaç şey söylemem gerekiyor. 1963 yılında kurulan Ankara Sanat Tiyatrosu'nun en eski oyuncularından büyüğümüz, ustamız, abimiz. Özellikle benim hayatımda çok farklı bir yeri olan 3,5 yıl 1993 yılındaki Ankara Sanat Tiyatrosu'nun ikinci kez sahnelenen Sakıncalı Piyade oyununda birlikte aynı evde kalarak ezberine yardımcı olup Uğur Mumcu rolünü oynadığı yıllarda bir abi kardeş ilişkisi, daha çok tiyatrodaki usta çırak ilişkisinden çok aynı evi paylaşarak abi kardeş ilişkisini yaşadık. Güldük,